Hala servis bekliyoruz. Bakalım nasıl olacak. Bekliyoruz. Heyecanlı heyecanlı. <laughs> Heyecanlı bir şekilde bekliyoruz. Şimdi bu işi sevdim. Hadi hayırlısı. Manav Mehmet iş başında. on beş dakika mola. Hayatımız manavda sanırım. Ekmek paramız manavda. Yapabilecek bir şey yok. Elden böyle. Mesai bitti ve eve gidiyorum artık.
Nöbet. He, salı günü nöbete bıraktım dedim. Tamam eyvallah.
Saat on eve çıkış vaktim.
He, çarşamba günü dedim. Abi izinliydim zaten ya, haftalık izin.
Hadi eve gidip dinlenme saatimiz geldi.
Perşembe günü nöbete bıraktım. Cuma günü, Cuma'yı.
Ne kadar çok yoruldum ki.